Herkese merhaba, ben Şenol. Spore'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son ticarete başlamıştık sözde ama bunlarla arkadaşlık kurmak oldukça sıkıntılı olacağından ki şu anki haliyle satamıyoruz. Başka empire bulsak da diyorum. Onlarla bir şeyler işi pişirsek olmaz mı? Produce a pyramid plant from the... Produce a pyrimp plant from the Sosleus diye. Sosleus gezegen galiba, değil mi? Oradan şey şettirmemiz lazım. Sosleus da plant olan Pyrimp. Buradan nereye gösteriyor? Görev olarak bir yeri gösteriyor mu? Şurası ne? Kötü yer mi bunlar? Kaka yer mi onlar? Bir dakika lan. Ha, bizim mekan orası. Niye etrafında öyle kötü kötü şeyler var? Burası ne işe yarıyor? Ha, anlamadım. <laughs> Sosleus'u arıyorum abi şu anda. Sosleus. Sosleus. Geçmedim inşallah. Sosleus burada değil, değil mi ya? Yo. Gezegen galiba, değil mi ya? Neyse başka şey bulalım. Gitmediğimiz ne taraf var? O taraf var da. Oğlum orası da hiç yakın değil. Oraya nasıl gidersin ya? Mesafe olarak en fazla ne kadar gidebiliyorum? Şuraya gitsem. Yok, yetişmiyor. Bu tarafa da gidemiyorum. Başka görev var mı bizimkilerde? Orası böyle belli bir alanı var. Bir şey diyor musun? Greeting, nice to see you. Mission'a bastığım zaman can I get some direction? Sure. Also, okay galiba, emin değilim. Ya burada ücretli abi. Ücret vermeye gerek yok. Lan bizim koloni bize çakıyor. O da çok ilginç. Ama mission var. Eradicate 5 target bunny fro fro creature on the planet Albavis. Albavis? Albavis'i nerede bulacağım? Albavis. Neyse buradan beleş değil mi? Greeting kardeşim. Yes. Free, free. Trade'e herhangi bir şey geldi. Trade'e bir şeyler geldi. Mini bomb var. Şeyi tuşlarla deneyeceğim bu arada. Hayırlısı bakalım. Bu arada hani bunu ben bir süre daha oynamak istiyorum ama olur da ana seri olacak kapasitede beğenilmezse yan seriye kaydırabiliriz. Öyle de bir şey olabilir. Diğer tarafta ana seriye ne alacağım soruyorsan en ufak fikrim yok valla. Şu an aklıma gelen söylüyorum. <laughs> Bunların hiçbirini alamıyoruz da Colony Incredipack. Ya bununla koloni kurabileceğiz. 150 binimiz olduğu zaman yedik parayı. Geçmiş olsun. Small Energy Store Mini Bomb. 320 bin. A weak bomb capable of damaging vehicle and building. Lan onun için niye vereyim ki o kadar para? Bu arada bunları okutayım okutmayayım arası gidip geliyorum. Şu Spice'ı başka şeye satacağız.
Eradicate. Ya şey değil mi bu? Kökünü kazı. Five target Bunny Frofro diye bir şeyin, yaratığın Planet Albalvis'te 5 tanesini öldüreceğim kısacası. Planet Albalvis neresi peki? Planet Albalvis. Şurası mı Planet Albalvis? Aynen orası. Nasıl giderim oraya? Arkadaş oraya gitmenin yolu da nedir ya? Hala gitmiyor. Yes. Planet Albalvis. Bu arada burada da görev var. Produce Pirate. Aynen. Buradan da bunu yapacağız. Üzerlerine geldiğin zaman söylüyor. Direkt yön olarak işaretlediğin zaman galiba gösteriyor. Albalvis. Ne istiyorsun ki abi? Bunny Frofro. Nasıl bir şeyse artık Bunny Frofro. Ne istiyor acaba Bunny Frofro'da? Neresi? Bu tarafa. Bunny Frofro. Nerede lan? Ha, burada bir şeyler var. Yo, yaratıklar bunlar. Ne yapalım? Ha, rakamla bu arada olmuyor ki bu. İlla ki bir target alman lazım. Yani rakamla sadece o şeyi seçiyorsun. Rakama basarak öldüremeyeceğim galiba. Biraz uzakta. Dur. Nerede lan? Göremiyorum. Ağacın içinde mi? Aynen. Nerede saklanıyorsunuz lan? Tipsizler. Kaç tane birden öldürdüm oğlum orada? Ha, direkt şey olarak. Anlaşılan bir tane öldürmüyoruz orada abi. Toplu katliam yapıyoruz. Şimdi öldürdüm. Ne o ya? X çıktı. Mission failed. Too many. Hadi buyur. Too many bir şey yaptım. Failed. Go back out. Deme ya. Ne istiyor ki abi? You have killed too many healthy animal. Hastalıklıları öldürecektim. Oo, dikkat etmedim ona. Ona dikkat etmedim. Lanet olsun. Neyse şuna bir gidelim. Produce pineapple plant from the... Tamam. Solcelis'ten. Solcelis. Solcelis buranın geneli mi ya? Yo. Produce Pyrin plant from Soleus. Okey bir şey. Mini bir şey. Çupu bir şey. Burada herhalde. Sosleus diyor ama Sosleus da değil. Neyse claim. Burada bir şey ele geçirmemiz gerekiyor bu arada.
Şuna geçelim de. İşaretlemeyeceğim mi kardeşim? Oh. Ne işi var lan burada? Dostuz biz bunlarla. Sıkıntı yok da. Şeyden bulmam lazım. Hani tam dost da denmez ama. Ne diyeyim? Nasıl bileceğim peki ben o şeyi? Şunun peşindeyim abi. Produce a Pirate Plant. Bu neymiş? Maxis yok değil. Ne acaba, en ufak fikrim yok. Ağacı sökebiliyor muyum ya? Perlin. Produce diyor abi. Procure. O ne demekti lan? Procure. Produce demiyor ki. Procure diyor. What? Çipulus, Pipulus. Bunlar bayağı dost canlısı gibi gözüküyor. Bunlarla ticaret yapabiliyor muyum? Konuşmayı denesem. Konuşma yetim yok ki arkadaş. Merhaba dünyalı, biz dostuz. Yok öyle bir şey yok. Bu arada dolduk yani. Öyle de bir şey var. Araki bulasın. Şunları atabiliyorum değil mi? 1, 2, atma neredeydi lan? Heh. Köşeyi tutturmaya çalışıyorum. Justin Cargo. Justin Cargo hangisi ya? Anlamadım ki ben ya. Şunu sol aşağıya doğru. Aynen. Ağaç. Attım gitti. Yanlışlıkla bir şey atmak istemiyorum ya. Yes, tutturdum galiba. Tikler bunlar lazım değil bize galiba, değil mi? Yok. Ne demek oluyor abi tam olarak bu? Produce, procure a pirate plant from the society in the Archus 3 Star System. Tamam, Archus 3'deyiz zaten değil mi? Çıkalım şöyle bir. Archus 3 olması lazım. Gezegen yanlış. Ama Star System olarak Archus 3'de değiliz ki oğlum biz. Görev niye bunu gösteriyor? Buna mı getireceğim? Ulan görevi buna getireceğim. O Archus 3'yi bulmam gerekiyor. Archus 3. Neresiymiş orası lan? Bunlar da değil. Archus 3. Star System. Archus 3.
Failed. Tamam, ona geri döneceğim. Ya bunun bir kolay yolu yok mu abi ya? Archus Tree bulamıyorum yani. Yok bildiğin Archus Tree diye bir şey yok. Görevde öyle yazıyor abi. Görevde yazdı bu. Yani once on the planet Socialist you will have 3 minutes section to identify and abduct the required specimen. 3 dakikada gezegende vakitimiz varmış. Bulup kaçırmamız gerekiyormuş. Ama yok abi. It's known that the star is 2 to 3 parsecs from the red star name Perim şey kırmızı olan perim bir şeyden 2-3 fersah diyor. Perim. Aha şuradan 2-3 fersah diyor. Şundan burada mı lan acaba? Yok anasını satayım. Ya söylediği tarifte yazan o. 2-3 fersah. Şuna bakar mısın? Ya şuradan git camiden sola dön gibi anlatıyor anasını satayım. Nasıl ya? Yani it's no that the star is 3 to 3 2 to 3 parsec 2 to 3 parsec bayağı şey ya herhalde 2 to 3 parsec değil mi? Mesela şurası 1 parsec. 2 to 3 parsec. Ha, alan olan. Senin Allah canını almaya. Alan o. 2-3 parsek arası diyor ya, Allah canını almaya, bir dakika. Tekrar bakıyorum. Sokleus'ta kaçıracağımız şey. Sokleus'ta abi Primed Plant. Sokleus, Sokleus, Sokleus. Allah şükür kavuşturana. Primed. Nasıl bir şey acaba? Tipi mipi gözüküyor mu lan orada? Ha, gösteriyor zaten. Bir. Tamam mıyız? Allah koru ya Rabbi. Oh. Tarif ediyor lan. Sığır gibi oynarsan açıp adam gibi baksam sıkıntı olmayacak. Maalesef biraz acelecilikten midir nedir? Şöyle yardır. Ha, bu arada benim şeye gitmem lazım. Mission failed. Şunu bir halledelim söyleyelim de baba kusura bakma. Evet, failed abi. Yok yok yok, pardon pardon. Missions. Tamam, bu kadar. Sıçtık yani kısacası. Sıçtık. Zafer bez getir. Bir dakika, görevi kime teslim ediyorum ben şu anda? Sell Spice diyordu bu. Görev ayrı görev. Şu complete return and... Allah canını almaya. Şuradan. Şuradan. Adamlarla aramızı düzeltecektik. Doğru. Ben onu tamamen unuttum yani. Şu an ne için yapıyorum onu haberim bile yok. Selamünaleyküm.
Mission. Can I ask you about something else? Let me know if I'm needed. Bana ihtiyacın olursa haber ver. Hala şey değiliz ya. Bunlara... Abi. Ya canım güzel kardeşim. Diyorum ki ticaret diyorum. Ticaret. Ticaret diyorum. Götlük yapma. Ne var yani ticaret yapsam ben ne? Şuradan doğru yardırmayı deneyeyim diyeceğim de. Ha, gidiyorum oradan. Şuralara gitmiş miyim? Gitmişim herhalde. Veyahut da geldiğim gibi açılıyor değil mi? Aynen. Aha, burada birileri var. Galiba bir şey var. Ne var orada? Oo. T3 gezegen ama iletişim kuramıyoruz adamlarla. Turgan. Oğlum ben size uzaya nasıl çıkılıyor onu göstereyim. Bir şey de yok ki burada abi. Ha, var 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 var. Selamun aleyküm. Merhaba dünyalı. Diyeceğim de nasıl iletişim kuracağım ki? İletişim kuramıyorum. Tahmin ediyorum bunlar uzay çağına çıkmadı. Bunlarla iletişim kuramıyoruz. Ama istersek bu gezegeni ele geçirebiliyorsun herhalde. Mantık o. Yani git burayı yık. Al senin olsun gibi. Neyse burayı geçelim o zaman. Ne tarafa doğru gidiyordum? Şöyle gidelim. Boş. Boş. Ne oldu? Incoming transmission from the war. Ha, gideyim abi. Gideyim gideyim gideyim. Nerede o dallamalar? Yalnız bana şey gerekecek ya. Yakıtım baya baya sömürüldü. Neyse geldim abi. Selamünaleyküm. Bana bir yakıt transferi lazım. Burada 6000'e satıyorlar, yemezler. Nereden konuşuyoruz buradan? Bunlar değil mi Worgen? Galiba. Mission. Verdi mi şimdi? Yo. Abi iletişim kurmak istiyordu hani. Worgen'lar bunlar. Galiba. Yo, Worgen'lar bunlar değil. Worgen kimdi oğlum? Morgan. Worgen? Morgan? What? Yakıt bitmek üzere yalnız ha. Morgan'lar. Aha, bunlar Morgan. Bunlar kim ya? Apex Empire. Mission. Ne diyor? Long ago we left bilmem bir şey bir şey. Falan filan. Let's get started. One more thing dediğin zaman da şey geliyor. Tamam, boş ver. Ne istiyorsun? Find and deliver three llama artifact.
Var bende. Search for Llama Artifact on. Ha gösteriyor. Tamam neyse yakıtı bir... Oh. Hocam önce bir yakıt. Şu üçünü de arayacağız artifactleri. Olur. Bizim ana gezegen bu galiba. Abicim. Free. Var mı lan başka görev sende? Yok zaten o kadar. Aynı hala sel falan diyor. Tamam onlarda sıkıntı yok. Şuna git. Planet Axis. Şimdi burası neresi? Berry'de Exas'ta bulacağız. Burada Exas. Şu an Exas'tayım. Güneşin de dibinde ulan. Öt bakayım. Ötmüyor. Neden ötmüyor? Heh. Kıllandırma lan adamı. Şu mu? Tamam. Bu bir. İkincisi. Dur bakayım şuradan bir çık. Hangisi yakın? Bu da yakın sayılmaz ama. Arcus 3'de Sos ulan aynı gezegen yine. Sos Leus'ta ki o da şurası. Yardır abi içeri. İyi bak görevlerle bayağı ilerletmesi hakikaten güzel. Eğlendirebilir o. Hani bir amaç verdiği zaman o kadar da afallamazsın. Şu mudur? Tamamdır. Son olarak da Hollows. Çık abi oradan da. Hollows'a gidiyoruz. Hadi bakayım. Şunda da Hollows. Aynen. Artifact başka gezegenlerden hep Hollows. Yalnız buralar çoğu T1 ya. T3 olan da tahmin ediyorum illaki bir yaşam belirtisi bulursun. Büyük ihtimalle. Benim aklım öyle yatıyor yani. Aa burada dur. Gitme. Geri geri git. İbneleri de artık mutlu edemezsek yani bilmiyorum. Artık bir ticarete varalım ya. Kanki olalım. Uzaylıyla artık bir kanki olalım yani. İbnelik yapmasınlar. Gel geri. Moran. Moron. Selamünaleyküm canım.
Mission. Tamam işte. Okay, just one more thing. Yok. Ni hey sack. I quit. Okay, I got it now. Ne istedi lan yine? E oğlum. You found all three llama artifact, now deliver to the... Oh shit. Bu değil mi abi? Ha, buraya getirmiyoruz. Ey, buraya götürüyoruz. Ana merkeze istiyor ibne. Fark etmemiştim. Buraya istiyorlar. O set de burası. Tamam. Selamünaleyküm. Getirdim baba. Hala onlarla dost olamayacağız ha. Mission. En azından fiyat düşüyor, şeyin fiyatı. How will I find the planet? Planet bar orbit'ini beam up one of each plant and animal and return. Hepsinden birer tane mi? Ne diyorsun ya? Oho. Abi, gather sample of the plants and animals. Bitkiler ve hayvanlar toplayacağız. Planet Barbatia burada değil. Burada değil. Anda burada. Barbatia. İyi, alanda jeton düştü sonunda. Aa. Kim var lan burada? Ulan bir iletişim var sandım. O zaman artifact falan mı var? Ne var orada? Neyi gösteriyor orada tam olarak? Aynen. Şöyle. Ne o? Ne aldım? Ha, bir tane de artifact aldım. Ha, o zaman bunların olduğu direkt belli ediyor. Neyse biz Barbunya'ya gideceğiz. Tamam, buraya gidelim. Gather sample of plants and animals. Abi o kadar yerim yok ki benim ya. Yani şunu plants olarak plants. Bir plants falan değil o. Bunların hiçbiri plants değil. Şunlar. Anında sana plants. İnşallah yarar. Animals. Da animal değil ama. Oğlum canlı yok ki burada. Para ki canlı bulasın. Lan gezegen cacık. T1'de yani. Aa, var ama gösterdiğine göre. Ne var? Galiba otobur var. Aha.
Tamam mıyız? Bundan var. Var mıdır başka canlı? Abi kaç tane istiyorsun ama söylemedin ki canım güzel kardeşim yani. Remember. Tamam, onu hatırladık. 20.000 para veriyorsun. Eyvallah. Collect sample from all life form on this planet. Hepsinden. Oha. Use your abduction ray to add one of each sample to your cargo hold. The food web can tell you what plants and animals live in. Ne bana söyleyebilir? Food web. Yemek ağı sana ne tarz canlılar olduğunu söyleyebilir. Nasıl anlayacağım ulan ben onu? Improve terraform. Tahmin ediyorum hepsini aldığım zaman zaten bir tanelik yerim var. Onu da ara ki bulasın şimdi. Yok abi, tek canlı bu ya. Otlardan bir tane daha alayım diyorum da ot Allah'tan staklanıyor bunlar. Galiba canlılar da staklanıyor değil mi? Aynen, canlı da staklandığı için kargoda yer tutmuyor. O güzel de ağaç bile staklanıyor galiba. Yes. Yani çeşit almak istediğim zaman ekstra slot gerekmeyecek. Fakat yani mavi ot var, ağaç var, tek de canlı var abi. Dolaşıyorum dolaşıyorum, başka bulamadım. Hepsi o. Şunlardan aldım, onlardan aldım. Ne yapacağım başka? 2 dakika 37 saniyem var bir de yani. Aha. Tarayıcı da herhangi başka bir şey göstermiyor abi. Tek şey bunlar ya. Havada uçtum. Baksana. Sırf bunlardan var. Başka hiçbir şey yok. Ağaçların dibinde falan filan. Yok abi hareket eden bir şey. Ya farkındayım, tepeden manyak gibi gidiyorum ama. Yani yine de ne bileyim. Olsa herhalde olurdu ya. Allah şükür kavuşturana. Ekstra ot gerekiyormuş. En son artık cinnet geçirip sürekli çeke çeke dolaştım. Kurtardım olayı yani. Sıkıntı yok. Oğlum artık kusura bakmayın da yani siz var ya benim taraflarımı yemeniz lazım artık. Ne diyeyim yani. Yapmadığım iş kalmadı lan. Başka görev var mı? Adam. Greeting, nice to meet you. Allah, trade açıldı. <laughs> Sell item. Tata. Hepsini sal. Okut abi. 150 bin de param var artık. Tamam mıyız? O görevi de yaptım. Return to Planet Ne alaka? Morgan'a niye dönüyorum? Ben kendi memleketime döneceğim ya. Aha. Neyse, kendi memleketime dönerim. Ne istiyorsun ki buradan? Az önceki yerde vermiyor muydum lan ben görevleri? Karıştırdım galiba.
Tamam mıyız? Onu da verdik. Tamam. O görevleri de hallettiğimize göre şu an artık ana mekana gitme zamanı gelmiştir. Sevgi, dostluk, kardeş. Ben şimdi arkadaş mıyım? Hayır. Ama yine de belli bir repoya geldim galiba. Yani kanki değiliz. Beni sevmiyorlar. Ama belli ki yeterli miktarda da iş yapabildim. I mean, ne yapıyorum? I want to explore the universe. I want to expand our empire. I want to interact with other aliens. Haydi buyur. Nothing for now. Hangisini yapalım? Seçmemiz gerekiyor. Seçince ne oluyor emin değilim. Hani diğerlerini yapamıyor musun? Ama söylediği kısacası doğru. Açıklamadım olayı. Aha. Bir dakika lan. Niye şimdi seçemiyorum? Oops, sorry, wrong alien ne demek lan? Heh. Evreni dolaşmak, universe'ı dolaşmak istiyorum diyor. İmparatorluğumuzu genişletmek istiyorum diyor. Ki tahminim genellikle bunu söyleyecekler de. Diğer uzaylılarla tanışmak istiyorum diyor. Nothing for now. Yani tahmin ediyorum buraya söylüyorsun, ona göre sana belli görevler veriyor diye düşünüyorum. Onun dışında dediğim gibi abi hani izlenme beğeniye göre yan seriye de kayabilir bu iş. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.